Evet, İYİ Parti o ilk kongresi tamamlandı. Kongrenin ardından gelişmeleri de takip ediyoruz. Yanımızda da aslında ticaret dünyasından, sanayiden yakından tanıdığımız ama siyasetin içinde de bugün gördüğümüz ki birazdan soracağım. Çünkü ismi de sık sık İYİ Parti ile anılıyor. Özellikle bu seçim süreci içerisinde de kendisini çok defa Eskişehir'de gördük. Bir de bugün teknik anlamda da aslında buradaki kongrenin uydu yayınına verilmesinde araç desteğiyle birlikte yine burada gördük. Şimdi ticaret bir de artı siyaset diyebilir miyiz? İlk soru biraz zor bir soru ama. <laughs>
Evet, zor. Cevap vermek buna böyle kolay değil aslında ama şöyle, herkesin gönlünde yatan şeyler var. Evet, biz iş insanıyız. İşimizle anılıyoruz. Bizi biz yapan şey işimiz. Fakat geldiğimiz konjonktürde, şu an içinde bulunduğumuz durumda herkesin işini derinden etkileyen, aile hayatını, gençliğini, çocuklarının geleceğini derinden etkileyen şey siyaset. Ben bu seçimleri bir partizanlık olarak asla görmüyorum. Kesinlikle vatan millet mevzusu olduğunu düşünüyorum. Milli mücadele ruhunun Türkiye'nin her yerinde, 81 şehrinde, her ilçesinde, her mahallesinde ortaya çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bu bizim için vatan millet meselesidir. Bu konuda da kendime en yakın gördüğüm, dostlarımı en çok içinde ağırladığım, yakın bulduğum, gençlere, kadınlara fazlasıyla değer verildiğini gördüğüm İYİ Parti'nin şehrimizde de yükselmesi beni mutlu ediyor. Açıktan da desteğimi burada zaten ifade ediyorum. Bir süredir şehirde konuşulduğunu siz de söylediniz.
Evet.
Bugün itibariyle de bugüne kadar bu sürece zarar vermemek adına çok konuşmuyordum ama bugün itibariyle de artık il yönetimi seçilmiştir. Görevi kaldığı yerden devam ettirecektir. Onlarla birlikte görülmekten, bize düşenleri yapmaktan biz kesinlikle keyif alacağız. Bu sürecin sonunda kazanan Türkiye'miz olsun. Biz bunu istiyoruz.
Aslında flu durumu meşrulaştırdık bugün itibariyle sizin adınıza diyebiliriz, değil mi?
Evet, yani biz herhangi birilerine kesinlikle zarar vermek istemediğimiz için bu böyleydi. Şimdi seçildiler, bizi de sevindirdiler.
Hı hı.
Bundan sonra Allah yollarını açık etsin. Güzel günler yakın diyorum.
Evet. Kolay gelsin diyoruz o zaman sizlere de iyi çalışmalar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.